Herkese selam, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte uzun uzun aradan sonra Minecraft çekiyoruz. Minecraft'a bir girdim. Güncelleme gelmiş. Ve çok kötü bir güncelleme. Ula shader mıdır nedir onu arttırmışlar. İsmini pek bilmiyorum. Bayağı kötü olmuş. Neyse, bizim dünya nerede? Şuydu galiba. Bilmiyorum. Şu muydu? Girince öğreneceğiz. Bir kamerayı düzelteyim. Ha evet bu. Lan benim <laughs> elmas zırhım gene gitmiş. Yeter ama, yeter ama. Bir elmas şeyim de gitmesin yani. Yakıtım var. Çok az koyacağım. 21 tane yeter de artar. Shader bayağı kötü olmuş. Ya benim niye her şeyim bir anda sıfırlanıyor ya? Nerede benim elmas eşyalarım? Ay. Lan dur, ender gözlerini. Ha, kasmıştık. Ha, ben galiba diğer bölümde ne olduğunu hatırlamıyorum ama sanırım kötü bir şey olmuş. Hem bunların büyüsü ne ya? Tek elmas miğferi. Bu ne? Bu ne? Bayağı bir ok çıkmıştı geçen bölüm. Ve eşyalarımıza gayet iyi büyü basmıştık. Şu oklara bak. Yayla tüfeğimiz var. Su kovası. Sırtım. Kamerayı bir düzelteyim. Şöyle. Kameramızın yamulma esnası başlamıştır. Neyse, bu da iyi. Şöyle arbaletimi hazırlayayım.
Yalnız büyülü şeyler güzel gözüküyor. Zırha bak. Tek blaze çubuğu lazım bize. End'e gitmek için. Neyse, pişti mi antik kanatımız? Pişmiş. Bana 4 tane lazım. Ve 4 tane de altın. 4 tane altınım var da 4 tane şeyim yok işte. Ve tahmin ettiğim masa nasıl yapılıyor? Nalbant masası. Hadi yapalım. Açılıyor mu böyle? Hayır. O zaman buraya bir daha oluşturacağız. Oo, gece oldu. Birazdan blaze çubuğu kasmaya giderim ya. Ve kısa bir video çekmeye çalışacağım. Yoksa Nintendo kanalımda olduğu gibi error verecek yine. Hadi yat artık. Niye ikide bir yatılmıyor? Ay. Şöyle. Ha, bu arada fark ettiniz mi? En çok şöyle kelimesini kullanıyorum. Hadi artık, hadi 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 hadi. Ay. Blaze'ler beni bekleyin. Ben geliyorum. Dur bir dakika, oyun modu ne? Ona bir bakalım. Huzurlu Fortress'a gidince kolay açarız. Ha, bu arada arkadaşlar siz Shader'ı beğendiniz mi? Yani gerçekçiliği beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Hadi artık. Lan yüklen. Yüklenmemesi çıktı bir de. Ben şimdi burada Fortress'ı nasıl bulacağım? Ya. Şarjım bitiyor. Şarj cihazı nerede? Kamerayı yaklaştıralım. Yanda kupa olmasına bakmayın. Neyse, şimdi Fortress'ı nasıl bulacağım? Ay. Hatırlamıyorum ki Fortress'ın nerede olduğunu. Fortress bulduk mu daha doğrusu? Daha onu bile bilmiyorum. Neyse, Fortress bulup geliyorum ben hemen. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda buldum. Ve nerede? Aha. Şurayı kapatmalıyım. Bloğum var mı? Obsidyen mi kullansam acaba? Obsidyen kullanıyorum. Maalesef. Tamam. Şimdi huzurlu yerine kolay yaptım. Hadi bakalım. Öl. Sen de öl. Evet, ilk blaze çubuğumuz çıktı. Hadi korkak blaze'ler çıkın. İkincisi çıktı mı? İkincisi de çıktı. Hadi üçüncüsü de çıksın. O korkak blaze'ler. Şapşal. Aha, burada. Çıkmadı. Hadi artık. Lan doğsanıza. Ya hak.
Tamam, üçüncü de çıktı. Dördüncü de çıktı. Son iki tane kaldı. Hadi yaparım bunu. Az önceki Blaze'den niye çubuk çıkmadı? Aha. 3 tane çıktı Blaze. Tamam. Şundan da çıktı. La, hayır. Hemen huzurlu yapıyorum. Korkaklığım da bu kadar yani. Bu arada arkadaşlar cidden yalan olmasın, korkuyorum biraz. Ender gözlerimizi de yapalım. Evet, Ender gözlerimiz hazır ve dünyaya geçelim. Şimdi portalı bulmak var ya. Of of of. Dünyaya geçince ben açarım. Arkadaşlar sonunda portalı buldum. Geçelim. Şöyle. Ayda gece mi? Hayır, yağmur yağıyor. Neyse. Hadi gidelim. Buradan gidiyoruz. Aslında bir sabah mı olsaydı ya? İlk önce bir uyuyalım mı? Kalk lan. Şuradan mı gidiyoruz? Evet. Hadi bakalım. Uzun uğraşlar bizi bekliyor. Lan. Heh. Gözümüz burada. Haydi bakalım. Yeterince bence güçlüyüz. Su kovam da var. MLG'yi yapar mıyım bilmiyorum. MLG'de çok iyi değilim. Ama bazenleri şansa bağlı iyi yapıyorum. Devam ediyor. Tamam. Ay. Hayır! 3 tane kullandım. Hayır ya. Beynimi eden.
Hadi artık. Stronghold bulmak çok zor. Beni bir götürürsen sevinirim. Ay. Ne olur kırılma. Ne olur. Ah. Stronghold'u bulmak çok zor olacak. Bulup geliyorum. Arkadaşlar Stronghold'u buldum. Aha, portal odası. Ne olur iki tane göz olsun. Yes. Yes. Biraz tırsmıyorum değil. Aha. Portalımız açıldı. Yallah. Bismillah. Aha da geldik. İlk defa bu arada oyunu tek başıma bitiriyorum. Normalde arkadaşlarımla bitiririm. De ne olmuş lan buraya? Ben direkt bu arada ejderhaya saldıracağım. Hadi. Ya o gidemedi. Heh, o gitti. Vurdum. Patlatamadım. Patlattım mı yoksa? Hadi hadi hadi. Öldüreceğim seni ejderi. Lan? Ben niye hasar almıyorum? Hadi. Hadi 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 hadi. Öleceksin. Öleceksin. Bugün öleceksin. Hadi. Korkak mısın? Niye gelmiyorsun? Şu kuleyi de bir patlatalım. Şunu da patlatalım. Eğimim sanırım biraz iyi.
Hadi ejderha gel. Zaten ejderha nefeslerinde hiçbir işe yaramıyor. Ya canını doldurup geliyor bir de. Ben seni şimdi öldürmez miyim? Dur ilk önce açık olanları patlatayım. Oo, vurdum. Hop. Hadi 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 öleceksin. Bugün öleceksin. Ölmezsen. Ya ejderha nefesleri de gitmiyor. Bu ne? Bugün öleceksin. Bu kadar. Lan ejderha? Ya o kadar çok nefes attı ki. Göremiyorum ejderhayı. Ha nerede bu? Aha. Hadi hadi öleceksin. Bugün öleceksin. Bugün öleceksin. Yemin ediyorum bugün öleceksin. Hadi. Öl artık. Hadi. Hadi. Yay eğimim iyi değil ama arbalet eğimim iyi. Hadi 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 hadi. Öl artık. Öl artık. Bir saniyeye geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hadi. Hadi in aşağı. Hadi öldüreceğim. Öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Hadi. Hadi. Sonunda. Sonunda. Ah. Oy. Sonunda öldü. Oha. Ejderha nefesi ne çok vuruyor. Gitmiyor da. Şuraları şöyle yapalım da.
Selam Mugo.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ejderha yumurtasını da aldık. Bir sonraki bölüm netherite toplarız. Sen ne evimdesin? Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.